Arkadaşlar, ben Sefa, bugün bir oyun oynayacağız. Herkes işte Sempatiko falan çekiyordu. Konu da bulamıyoruz. O yüzden mecburen bunu çekeceğiz. Aa, bir tane daha buldum. Vallahi çok güzel. Vallahi çok güzel. Oynayalım Winderback. Vur bakayım. Bir daha vur. Bir daha vur. Bana en çok benzeyen bu. Adı ne olsun bunun? Adı ne olsun? Şako. Şako. Yok, Şako olmaz. Ne olsun bunun adı ya? Lan ne olsun ki ya? Heh, buldum. Cabbar Şako. He. Lan lan lan. Şako. Daha fazlası yok. O zaman Cabbar Şao. Yok ya, Cabbar olarak koyalım işte. Cabbar. Tamam, telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. Kapat, ses kapat. Telif yiyeceğiz. Cabbar. Ne diyor? Genellikle erkekler anneye çeker ama ben babaya gideceğim. What the hell? Daha demin beni babam mı emzirdi? Böyle bir şey hiç düşünmedim ben ama. Ne diyorsun ya?
Anne ne yapıyor? Tabii biraz görünmüş olabilirsiniz ama burayı kesmem lazımdı ben. Oo. Şu araba şimdi bende olacaktı var ya. Cabbar hadi git. Cabbar. Cabbar. Ama zaten ki sahne çok kötü. Olabilir, şimdi ne yapacağız? Oo. Hey Cabbar. Cabbar yürümeyi öğrenmiş. Cabbar toy bilmem nesiyle oynasın. Baba ne oluyor ki bu kadar üzüldün? Yaşa bak. Oyuncakla mı oynuyorsun ya? Lan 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 lan. Cabbar büyüdü. Cabbar artık 5 yaşında. Ama nedense 14 yaşındayım. Oğlum. Evet. Onunla yani.
Limimina Nola.
Ne diyorsun oğlum bebeğim doğru. Ne akşam? What the? Sigara mı tüketiyorsun sen? Ya ne bileyim ben şimdi. What the? Cabbar ne yaptın Cabbar? Cabbar üstüne mi sıçtın sen bunu ya? Hadi bak anlarım ama aşağıyı nasıl yapabildin? Ve bu tuvalet kaç yüzyıldan kalmış acaba? Sorabilir miyim? Oh. Yerde bırakan hiç silmeyle uğraşamam. Geç. Geç. Evet, bir elmas. Error mu? Ne error lan? Düzelttim. Ya da düzelmemiş. Ya niye error veriyorsun? İnternet mi?
Ha. İnternet. İnternet neymiş? Maalesef o reklamları göreceğiz biz. Ben de diyorum neymiş? Haydi. Nerede kamp yapıyoruz oğlum biz? Bulabilirim çorak yer işte. Bence katıl. Ha, şey tut. Abi şey tut. Balık zaten orada gözüküyordu. Ne lan? Ben buna 26 lira veremem. Hatta 20. Gel buraya. Gel buraya. Senin boyun kaç ki? Lan senin boyun kaç ki o kadar küçük? Gel buraya gel. Bu ne lan, saniye dakika başında ve saniye başında reklam veriyor bu. Sürekli büyüyüp büyüyüp duruyor ama. Allah. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? What the? Batman? Batman bize dayak attı. Nerede mi?
Oh no!
Tamam Cabbar üzülme. Dayak yiyebilirsin. Evet. Olabilir böyle şeyler. Muz giyek. Muz. E bu gene değişmiş. Bu palyoncudan çileğe dönmüş. Çilek. Ama evet. Yürü gidin lan. Ama kadın bize öyle dedi. Yeri deseydim keşke ya. Ne olacaktı acaba? Nasıl kostüm lan? Adam ne bekliyorsunuz orada? Çıkın gidin işte. Allah Allah. Adam gelsin sizi bir anda tuttu. Abi Yüzüklerin Efendisi'ne alakalı. Evet. Cabbar 10 yaşında. Cabbar. Cabbar yüzemiyor. Cabbar yüzemiyorsun. O kız arkasına roket takıp neden öyle? Tamam. Ben zaten İngilizcem pek iyi değil yani. Yani çok da şey değil de. Cabbar 11 yaşında.
Halidoro. Samaloi.
Ne oldu ki oğlum? Mahallenin sesli en serseri la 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 serseri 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 serseri. Lan konuşamıyorum. İşte o kişiler mahallenin serseri. Lan serseri serseri işte. Heh, onlar gelip üstüne boya falan mı döktü oğlum, bu ne? Baba ne yaptın baba? Ya babam da yapmış olabilir. Next. Bu ne oğlum? Markası ne ya bu? Toyota falan mı? Tipi biraz benziyor aslında.
Oğlum bu ne ya? Hadi bak öyle anlarım da LGBT şeyi yapmışlar direkt. Pardon ama o söylemez ya. Bak. Oraya araba bir paslanmış. Artık kaçıncı yüzyılda yaşıyorsa. Ya bu kadar da şey yapmasın. Bak. Dakika başında, saniye başında niye reklam verip duruyorsun? Oyun. Ama işte Cabbar 12 yaşında. Cabbar. Hey, bu ne? Kiliseye geldik. Ne oluyor lan? Kilise yıkıldı. Hı. Geç. Evet. Cabbar ergenliğe mi geliyor yoksa? Ergenliğe girdi. O boyun ne oğlum? Burayı izleyin, burayı izleyin, burayı yetmez mi? Peki. Fight. Olmadığı şey. Sen pislik. Olsun, lanet olsun pislik. Gel buraya. İşte bu. Boyun kısa olabilir ama sana buradan bir koyarım. Böyle yere yapışırsın. Çekilin lan. Cabbar. Cabbar 14 yaşında. Ama tabii ki de oyun buna izin vermiyor. Tamam. Gidelim. Kızın yanına gidecekmişiz. Yemeğe koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Git git git. Ne oluyor şimdi? Al reklam verme verme. Ne oluyor?
Imimina nola. Lemna. Ha?
Ey, asla oraya izletmem sizi. Tamam, burada bitirelim. Cabbar 15 yaşında. Kendinize bakın. Boy.